Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün sürpriz ziyaretçimiz Hasan Uyar abimiz. FİRMİNO'nun ilk sahibi arkadaşlar. Büyütüyor ve Uğur'a geldiği haline kadar o baktı. Bugün kendisi İstanbul'dan ziyaretimize geliyor. Kızım, bugün kim geliyor sen biliyor musun? Sana sürpriz o. Sana sürpriz. Evet. Oburix'lere karnı doyurma peşinde. Şimdi kuyruğuna bakın, kuyruğuna, kuyruğuna. <laughs> Nasıl kalın kuyruğu var bakın. <laughs> Minnoş minnoşlar. Minnoş minnoş tatlış tatlışlar. Büyüdüler, havlıyorlar, saldırıyorlar arkadaşlar. Çok değişik köpekler oldular. Değil mi kızım? Sen böyle bekliyor muydun? He? Sen bunların böyle olmasını bekliyor muydun? Bu kadar yaramaz olacaklarını düşünüyor muydun? He? Seni de mi üzdüler? Kızım benim. Evet arkadaşlar, normalde köpekler doğum yaptıktan sonra biraz zayıflıyor ama Firmino'da onda olmadı şükür. Havalar sıcak olmasına rağmen yemesine içmesine çok dikkat ediyoruz. Kızım benim. Aslan kızım. Bugün Hasan abimizle sizi tanıştıracağız arkadaşlar. Güzellikler. Evet, birbirleriyle yarışıyorlar. Kavga ediyorlar sürekli arkadaşlar. Daha yürümeyi bilmeyip de kavga eden köpekler var burada. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet, Firmino'nun hani memeleri küçük diyenler vardı. Onlara da göstereyim arkadaşlar şöyle. Çok büyük memeleri var. Doğumdan sonra çekiliyor arkadaşlar. Hiç kalmıyor. Ama şimdi çok güzeller. Evet. Müthiş yavrularımız oldu. <laughs> Yüzleri falan hep süt olmuş arkadaşlar. Maşallah sütü de yarıyor ineklere. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Birbirlerinden tutup emiyorlar hala. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aslan kızı aslan. Ya sen nereye gidiyorsun acaba tontiş tontiş halinle? Sen nereye gidiyorsun acaba? Sorabilir miyim? Sen nereye gidiyorsun? Tontiş şimdi doymayacaksın değil mi? Bir de seninle uğraşacağız sonra. Doymayacaksın. Karnın acıkacak. Hı? Tontiş. Evet, çok güzel emiyorlar arkadaşlar. Memelerde de gram süt bırakmıyorlar. Eklesinler için biraz daha zamanları var arkadaşlar. Sırf anne sütüyle devam ediyorlar. Yakında eklesinlere de geçeriz.
Gıda takviyelerimiz olur yavrularımıza. Ev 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 ne oldu? Güzellik. Ha hele kaldırıp memeyi alma çabasına bakın arkadaşlar. Ha, aldı şimdi. Maşallah maşallah hepsine. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Hasan abi. <laughs> Hasan abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim, eyvallah.
FİRMİNO'NUN İLK SAHİBİ arkadaşlar. Uğur Çağlar'a gelene kadar da bakıp büyüten, bu güzel halini almasını sağlayan insan. Abi buyur. Firmino'yu göremedik ama <laughs> yavrularla başlayalım sana. Bilmiyorum ya, evin etrafında buralardadır da.
Burada burada.
Babamın peşinden ayrılmıyor. Bu eski ya. Hep benim bu.
Aa, Firmino burada.
Firmino.
Firmino. Firmino. Gel. Kızım. Gel bakayım.
Bak bakalım.
Eşek gel bakayım gel. Firmino. Kızım.
Abi unutmamış.
Kızım.
<laughs> Bak kimse böyle yapmıyor ha. <laughs> Allah şuna bak.
Ne?
Unutmaz ya.
Ne oldu? Ha? Kızım. Eşek kızım.
Senin oradan 15 aylıkken ayrılmıştı değil mi abi?
Kızım eşek. Evet. Eşek kızım benim. Gel. Gel bakayım sen. Unuttun mu sen beni ha?
Evet arkadaşlar, köpek vefalı hayvan. Unutmuyor.
Kızım.
Kızım.
Ha?
Bak benim yanıma bile gelmiyor. <laughs> Şuna bak.
Kızım. Arda seni çağırsana Arda.
Bak bak bak.
Eşek.
Abi seni çok özlemiş o ya. Bak bak bak, hareketlere bak sen.
Büyümüş biraz daha ya.
Kızım. Ne oldu? Bak benim yanıma bile gelmiyor, hayret. <laughs> Ne oldu?
Heh.
Kim geldi?
Eşek.
Allah resmen sarılıyor, şuna bak ya.
Hani yavruların nerede?
Gel abi yavrulara bir bakalım. Arkadaşlar köpek unutur diyenlere bakın canlı bir örnek. Abi sen ne zamandır görmüyor?
Görmeyeli bir sene oldu.
Bir senedir görmediği sahibini hiç mi unutmamış, sarılıyor, bildiğin çocuk gibi sarılıyor ya. Beni bile yanıma yaklaşmıyor. Kız gel bakalım.
Bu da çok güzelmiş ya. Küçük gözüküyor şeylerde.
<laughs> Kafa mufa daha büyük değil mi videodan?
Videolarda böyle bayağı büyük. Evet.
Abi bunu biz sadece yavruyken biraz fazla kilo aldırdık. Boydan biraz şey kaldı.
Ama çok güzel ya.
Hançeri inşallah gösteririm ben sana. Hançer çok daha değişik bir köpek. Sesleri duyuyorsun değil mi?
Kaç erkek kaç
Bir erkek, dört dişi burada. Bak sana yavruları gösteriyor. Bak yanına gelmiş. <laughs> Abi bir tane dişi Firmino'nun kopyası.
Tuna.
Bak şu alttaki var ya.
Tuna.
Şu erkeğimiz, şu erkek bak Firmino'ya benziyor. Şu ikisi babasının kopyası şu özellikle. Görüş havası müthiş iri bir dişi.
Çok güzel.
Çok güzeller ama çok şeyler ya. Birbirleriyle kavga ediyorlar, sürekli bize havlıyorlar daha.
Yeri de süpermiş.
Aynen yeri çok iyi oldu abi.
Yeri çok güzel.
Serin gördüğün gibi.
Vallahi çok güzel.
Hani öyle havasız kalma gibi bir durumlar yok. Babam çok güzel yaptı burayı. Zaten Firmino Hanım burada.
Var mı yaramazlığı? Yaramazlık yok.
Firmino ilk geldiği zamanlar çok yapıyordu. Burada erkek köpekle kavga etti. Ona saldırıyordu, eşkıya çok saldırıyordu. Doğum yaptıktan sonra yine eşkıya saldırdı. Eşkıya bir iki gün eve gelmedi. Burada tartışarak korumaya çalışıyordu. Şu an alıştı. İşte geçen bir hançeri getirdim. Biraz karıştı.
Evet.
Videoda görmüşler. O kovalan eşkıyayla biraz şey yaptılar. Münakaşası oldu ama çok şey değildi yani.
Kızım.
Abi sana nasıl sarılıyor? Hiç unutmamış ya. <laughs> Abi bu arada gerçekten tebrik ederim. Firmino'yu çok güzel eğitmişsin. Arabanın bagajını açtığınızda bin dediğinizde biniyor arkadaşlar. Arabaya bin dediğinizde geçiyor, arka koltuğa oturuyor insan gibi. Hani böyle gıcık huyları hiç yok. Öyle balkona çıkayım şeye çıkayım falan da yok. Böyle sürekli bir savunma halinde.
Gece uyutmaz. Sürekli.
Abi yemin ediyorum geçen gün 2 gün önce şuraya domuz sürüsü geldi. Biz Elazığ'a gittik geldik. Düğün şeyimiz var. Kayınbiraderim evlenecek işte.
Hı.
Domuzlara falan hiç yabana karşı abi her şeye gidiyor. Her şey. Hani gitmediği bir şey yok. Kurttur, domuzdur.
Bu ama küçük gözüküyor. Bu bayağı büyük ya.
Bu büyük. <laughs> Kafa özellikle abi bu daha büyüyecek.
Vallahi bayağı.
Bu çok yaramaz abi. Yaptığı zaman gidiyor. Hiç yapmıyor. Biraz yaramaz.
Ama sert köpek ya.
Aynen abi. Hiç korkuyor.
Sert.
Tehlikesi yok. Sana ilginç şey yapıyor. Yani bu bizim kendi köyde köpeğimizin şeyi abi. Anne köpeği.
Babası Kayseri'de meydancı olan bir köpek. Babası da kalkın bir köpek. Annesi de var köpeğiydi. Ben bunu aldığımda bunlardan 3-5 gün daha büyük. Yani 22 günlükken falan aldım abi. Bizim elimizde büyüdü tamamen.
Ayaklar bayağı iyi. Kafası büyük.
Çok iyi abi. Kafa.
Dediğin gibi biraz boyu biraz şey ama.
O da kilodan oldu abi. Çok kiloluydu yavruyken. Biz öyle şey yaptık. Serbülent abiyle falan görüştük. Serbülent abi de hani böyle yaparsanız boyu kısa kalır dedi. İşte
Yaşı da var mı? Bir yaşı var. Bir yaşı var.
şu an abi 13 aylık oldu. Şu an net 13 aylık. Yani açtığımızda da fırlayıp gidiyor, dolaşıyor. Açalım istersen. Şöyle bir etrafı bir gez. Oğlum gezecek mi biraz? <laughs> Hadi gel bakalım.
Yerin de çok güzelmiş ya. Allah süper.
Burada ev var, diğer tarafta ev var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aslan, hadi bakalım. Bak şimdi Firmino onu kıskanacak abi. Bak şimdi savaşı görse.
Sen hayırdır yavrum? Ha? Yok yok, gel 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 yapma bir şeyler.
O işte eşkıyayla böyle serbest kaldığında biraz şey yaşıyoruz abi.
Yapma öyle şeyler, gel.
Yavrularını çıkarayım istersen abi. Bakarsın.
Ha.
Daha hiç yuvadan çıkmadık. Daha hiç çıkarmadık.
Ha. Akıllı kızım benim, akıllı.
Özellikle
Akıllı kızım. Bakalım yavrum.
gel kızım. Gel fıstık kız.
He.
Buyur abi şöyle.
Şey gibi. Nasıl Ne?
Erkeğimiz. Bunu da şöyle alalım. Bizi bir şöyle bir çeker misin? Evet arkadaşlar. Firmino'nun yavruları.
Ayı yavrusu iki tane. <laughs>
<laughs> Harbiden ayı yavrusu. Çok güzeller. Abi bu çapar işte. Bizim Tomarza'ya özgü bir ırk abi. Buraya.
Hmm.
Bura topraklarına. Şu anda tescillendi şey olarak.
Evet.
Haritada da işaretlendi. Bu çaparlar genelde Tomarza'da oluyor. Kayseri Tomarza'da.
Hı hı.
Babasının kopyası bu. Göğüs beyazlığından tut şeylerine kadar. Babası 96 santim.
Oy maşallah.
Videoda görmüşsündür. Dev bir köpek.
Evet.
110 kilo. Bu Firmino hanıma benziyor.
Evet.
Erkeğimiz. Ve çok fazla isteyen var yavrularımızda.
Çok güzel tabii sen de.
Babam çok iyi bakıyor. Babam özellikle çok ilgileniyor abi.
Süper. Süper abi. Emeğinize sağlık.
Firmino babamla birlikte bir yere gidiyorsa babam peşinden gider, peşinden gelir. Hiç şey olmaz. <laughs> Çok uyanık bir köpek. Eve bir şey yaklaştığı zaman kesinlikle havlayıp uyarıyor.
Kızım.
Şu an köylerde de zaten şuna bak, aşağı atlıyor.
Bak bak yaramaz.
Bugünden beri aşağı atlamayı öğrendi bu. Hadi git bakalım oraya annenin yanına hadi. Haydi bakalım.
Evet, Eşkıya Bey nereye gitti? Oraya gitti. Abi durumlar böyle. Nasıl, beğendin mi Firmino'nun ortamını?
Süper, çok güzel. Süper.
Bizim buraları.
Vallahi çok.
Daha önce Eşkıya 4 aylıkken buradan gelip kurt saldırmıştı evin önünde. Öyle bir münakaşası oldu kurtla. Şu bahçede de bir boğuşma yaşadı küçük.
Evet.
Babam gelip şey yapmışlar. O gün ben burada yoktum. Hani daha geçenlerde de bir video çektim gece. İki tane kurt. Bak şu köyün şuradan abi. Şu karşı tarafta çatısı gözüken ev var ya.
Evet.
Geçen sene orada köpeği yedi. Köyün içinde iki tane köpeği yedi kurt. Bu sene yine yedi. Yavrusu vardı. Akbaş yavrusu vardı.
Evet.
Maalesef onu da yemiş. Sonra buradan geçerken bir erkek bir dişi Firmino aşırı havladığı için babam bakmış. Buradan görmüş. Hatta videosunu falan da şeyini çekmişlerdi. Kurt böyle yaklaşınca da işte burada epey bir etrafta dönünce bu sefer babam silah falan sıkmış. O şekilde uzaklaştırmış. Hançeri buraya getirmiyorum abi. Hançer biraz havlamıyor şey olarak köpeklere giderken.
Evet.
O da biraz korkutuyor beni. Çünkü hiç havlama diye bir şey yok abi.
Çok sıkıntı olan köpeklere.
Gidiyor direkt göğüs vuruyor, sonra boğazından tutuyor, o da bizi sıkıntıya sokuyor.
Göster. Göster.
Göster bak göster. Onlar da unutmamış.
Kızım benim. Seni de unutmamış bak Arda.
<laughs> Bak nasıl sarılıyor, ayağına sarılıyor. Firmino burada mutlu abi. Kendisini strese sokacak bir durumda yok. Şükür. Dediğim gibi strese girmesin diye hançeri dahi getirmedik. Bak hançeri getireli ben 2 ayı geçti.
Evet.
Hani sırf bu yavrulayacak şey yapacak diye buraya getirmedik.
Hançerle nasıl arası? Hançer şey yapıyor mu?
Hançer buna hiçbir şey yapmıyor abi. Bu saldırgan davranıyor ama yavrulardan dolayı sanırım. Firmino'yu biliyorsun, alan koruması çok iyi bir köpek. Hançer buna hiçbir şey yapmadı. Eskiye de bir şey yapmadı şükür. Bir köye doğru götürdük. Hafif gezdirelim diye orada bir köpeği boğdu. Dedik herhalde burada sıkıntı çıkacak. Hadi bunu biraz daha diğer evde bekletelim.
Evet.
Seninle de gideriz, hançere bakmaya da gideriz. Belki alır getiririz de.
Bunu biraz sıkıştırıyorum sanki.
O aslında hançer onu çok boğardı. Ben hayır deyince duruyor. Bu durmuyor. Abi her gördüğü köpeğin üzerine çıkmaya çalışıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor.
Abi gel.
Diyorum ya, yaramaz o.
Sen çek biraz. Firmino'yu seveyim ben biraz.
Bak gider gelir dolaşır. Köye gider gelir.
Firmino'yu seveceğim.
Kim? Tamam. Hani kız?
Haniymiş kızım?
Çıldırıyordu bu, çıldırıyordu bu.
Abi seni çok özlemiş ya. Ama normalde benim bacağımın dibinden ayrılmaz. Bak şimdi gelmiyor bile.
Eşek.
Uğur'un oradan geldiğinde alışma sürecinde işte bir sıkıntı yaşamadık.
Evet, çok güzel yeri ya burada.
Aynen abi. Buradan da Uğur Çağlar'a çok selam olsun.
Burada buradan selamlar. Çok güzel bir şekilde yollamış Firmino'yu.
Çok güzel bakmışlar.
Çok güzel bir yere yollamış. Kardeşimiz çok güzel bakıyor, yeri çok güzel. Ellerine emeğine sağlık.
Çok teşekkürler abi.
Firmino'nun mamasıdır, şeyidir, hep burada, onları da görmek istersen. Ekmektir, ciğer, her gün fix paketi var.
Bu doymaz. Bu doymaz ama.
Abi doymuyor. Yemek konusunda Firmino'nun üzerine yok arkadaşlar.
Bu iyi doymaz.
Hançer bu kadar yemiyor, öyle söyleyeyim. Firmino bunda sadece hamilelikle alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum geldiğinde de.
Yok, çok yiyor ya.
Hamilelikte hani zayıflamadı. Şu an biraz tüy atma döneminde. Yine iyi ama az bir şey bir kilosunu kaybetti abi. Çok fazla yemiyor yavrular.
Evet.
5 tane olunca biraz da yoruyor tabii Firmino'yu.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bize küçük bir müsaade edin. Hasan abim yeni yoldan geldi. Biz gidip bir ayran içelim.
Evet.
Orada videomuza devam ederiz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de Hançer'in yanındayız. Hançer Paşa'yı özellikle göstermek istedim Hasan abi. Hasan abi nasıl buldun? Hançer nasıl?
İçer bayağı iri ya. Bu şeyler. Görüntülerden.
Videolarda göründüğünden nasıl abi?
İri. Kafası mafası iyi bayağı.
Yani katil köpeğimiz ama
Katil olması biraz korkuttu beni ama yine de gel.
<laughs> yok abi, sana hiçbir şey yapmaz. Şu an tüy değiştirme zamanında biraz onun şeyi. Kışlık tüyünü tamamen attı. Aslan oğlum. Gel bakalım şöyle bir kameraya bak. Bana çok fazla alıştı. Burada dediğim gibi Firmino'ya yaklaştırmama sebebimiz abi Hançer'in bu yabani tavırları, vahşi hareketleri.
Evet.
Eşkıyaya ya da şeye zarar verirse üzülürüm ben.
Evet.
Yani hem buna da kızmak istemiyorum. Abi geldiğinde bak gel böyle istersen. <laughs> Böyle göstereyim. Kafanın her yerine abi gel tek tek inceleyelim. Her tarafında yara var abi. Tüylerden zaten belli oluyor, tamam mı? Bak yüze bak abi. Komple bak bunlar çok büyük diş yaraları. Çok fazla kavga eden bir köpek. Kavga etmeyi çok seven bir köpek. Ve vahşi hareketlerinden dolayı işte bize kısmet oldu. Hançer Paşa'yı da artık rehabilite ediyoruz. Senin üzerinde Firmino'nun kokusunu aldı. <laughs> Kokluyor. Kuyruğu tam sarıyor. Yalnız şey yaptığı için, fazla sardığı için kuyruk sağa doğru düşüyor.
Hmm.
Ne oldu? Bu da bizim paşamız.
Bunu da düşünüyor musun Firmino'yu?
Evet abi, bunu da işleyeceğim. Çünkü ikisinin karakteri çok benziyor.
Ha. Evet.
Ya benim dediğim gibi çocuklara karşı olan sevgilerinden tut, insanlara karşı olan alan korumacılıkları. Mesela diyorum ya, burada şu anda köyde köpek kalmadı. Hançer Paşa yüzünden.
Bu iyi bir çift olursa Firmino'yla birbirlerinden güç alıp çok şey olur yani. Kurt murt gelemez yani.
Abi bu Firmino'yla beraber olsunlar, o köyde beraber olsunlar. Bak Firmino da çok sert.
Evet.
Yemin ediyorum bu ikisi gider, eşkıya da bunlarla birlikte. Yani köyde boğmadı köpek bırakmazlar. Bu sefer orada da başımız belaya girecek. Paşam ne oldu? O benim paşam. Ha bir de Kangal'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Gözünün içine bakamıyor sahibiyle. Direkt kafayı çeviriyorlar.
Evet.
<laughs> Göz göze gelmen çok zor. <laughs> Değil mi oğlum?
Çok güzel ya.
Evet, Hançer Paşa'mız da bu abi. Bu geldiğinde çok zayıftı. Şu an biraz kilo aldı. Yaz ayında olmamıza rağmen kilo aldı biraz.
Evet.
İşte
Evet. Ya.
Korkusuz bir köpek. Korkusuz olmasını çok seviyorum ama bazen de işte başına bela. Al bak kuyruk kalınlığına bak köpeğin.
Evet ya, onun da şey.
Ha, kuyruğun kalınlığı.
Evet.
Ya bunu ben bir şeyle konuştum. Ama bu omurga ne kadar sağlam olursa, kemik yapısı ne kadar sağlam olursa o kadar kalın olur dedi. Ya bunda gerçekten o şey var.
Evet.
Ve koştuğu zaman hançeri bırak koştu mesela, bir köpek gördü koştu. Direkt göğüs vurmak peşinde abi. Böyle şaha kalkıyor, vuruyor. Sonrasında gırtlaktan falan tutuyor. Ya tot varsa buradan tutuyor, kaburgalardan. O da çok tehlikeli oluyor işte. O köpeği maalesef ölen köpek böyle öldü abi. Şuradan yakalamış. Parçalamıştı ben gittiğimde. Biraz aksi bir köpeğimiz ama insancıl. Şu an beni sev diye uğraşıyor. Böyle patisiyle vurur bana. Yapı olarak ne diyorsun abi? Firmino'ya güzel bir eş olur mu?
Çok güzel olur.
Değil mi?
Parmak işte falan.
Evet, bunun bilekleri falan da çok güzel. Kalın. Köpeğin kendisi de kalın.
Kafa çok iyi. Kafa çok güzel.
Yani hatta ben bunun kalınlığını da zalıma benzetiyorum. Bu göğüs kalınlığını falan zalım gibi. Ne oldu? Sana oğlum benim. Çok değişik, çok güzel bir köpek. Bu da elimize işte bir fırsat olarak geldi abi.
Ne zaman alacaksın o tarafa?
O tarafa bu biraz daha Firmino'nun yavruları bir toparlansın abi. Firmino'nun şu an korumacı tavırlarını gördüm işte. Eşkıyayı bıraktığımızda bile şeylerini falan. O zaman alacağım abi. Alacağım ki alışsınlar. Yani bak buralar komple yara abi. Kendin de görebiliyorsun. Videolarda çok gösteremiyoruz ama. Bak ne kadar derin yaralar almış bir köpek. Çok fazla boğuşmasından kaynaklı. Boynunda abi geldiğinde bile şuralarında komple yaralar vardı. Bunların hepsini biliyorsun penisilin tedavisidir. Sonra antibiyotik tedavisidir. Sonra buraya geldiğinde ilk bir 3 köpekle boğuştu. O zaman daha kilo da almamıştı. Şurada kapıştılar abi işte. Oraya da gittiğini biz duymadık nasıl. Boğuşma sesine gittik. 3 köpeği perişan etti. Çok akıllı, çok uslu bir köpeğimiz. Kuyruk yapısı falan Firmino'ya benziyor şey olarak. İkisinden efsane yavru alacağımızı düşünüyorum abi.
Güzel olur evet.
Yani çok güzel yavrular alacağımızı düşünüyorum. Kafa mafa bayağı iri bir köpeğimiz bile. Masumlar abi ya. Bakma korumaya çalışıyorlar bize. Hepsi masum aslında. Ama <laughs> hoş geldiniz yapıyor.
Tamam değil mi?
Ne oldu oğlum? Hoş geldin demeye doyamadın mı? Doyamadın mı sen? Hı? Gel bakalım şöyle dur. Gel. Abi işe bak. Görüyor musun?
Güzel bir şey abi.
Çengel böyle. Tuttuğu yeri yırtıyor abi. Tuttuğu yeri yırtıyor.
Bunun yavrularını kesin alır.
Abi.
Gölgesiz filmler.
Özellikle Firmino'ya bence şu önümüzdeki zamanlarda hiç eş aramayalım. Bu bence
Aynen abi. Onu düşünüyorum işte.
çok iyi olur. Ama eşkıyaya yazık olacak işte.
Müthiş bir köpek. Eşkıya işte.
Eşkıya.
<laughs> Eşkıya benim abi göz bebeğim. Ya, üç köpeğin içinde en çok böyle anlaşabildiğim eşkıya niye?
Eşkıya her şeydir işte.
Bak hepsiyle çok iyi anlaşıyorum. Hepsi sözümü dinliyor. Ama eşkıya hani yavruluktan daha küçücükten aldık ya. Bu evde benimle birlikte uyuyordu. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yanımda uyuyordu. Geceleri havlıyordu. Böyle küçük bir leğenin içine koymuştuk. Daha çok küçüktü. Ona böyle her gün yumurtalı, sütlü, bebe bisküvili mamalar hazırlayarak büyüttüm onu ben. Aslanım oğlum. Aslanım benim. Evet. Hasan abiyle biraz baş başa bırakalım. <laughs> Ayağındaki o üç köpeğin yarası hala duruyor abi bak.
Evet.
Oradaki. Orası aslında şey değildi. Delinmemişti ama kendi deldi o şişliği. İçindeki irini akıttı abi.
Evet.
Sonra da işte yaz ayında olduğu için o kadar geç iyileşti. Bak kulaklarını kestik.
Evet.
Ne kadar geç iyileşir düşün. Yani o yüzden sıkıntı.
Ama kesin kulaklarını şey yaptık.
Yani kulakları aldırdığım zaman çok daha değişik bir tipte bir köpek olacak bu. Böyle kulaksız halini şöyle hayal et.
İyi burada duruyor bağlamadan gitmiyor sağa sola.
Hiçbir yere gitmiyor abi. Alan koruması. Burası garajımız, burası işte evimiz. Hiçbir yere gitmez. Her gün ben yürüyüşe çıkarıyorum hançeri. Rahatlasın diye. Ve hani biraz daha böyle rahatladığı zaman artık şeyle eşkıyayla falan tanıştıracağız. İşte daha çok daha sık şey yapacağız. Eşkıya Paşa biraz gıcıklandırıyor Hançer Paşa'yı. Zıplıyor zıplıyor bana bakıyor. Bak o videoyu dikkatli izle abi. Eşkıya üzerine zıpladığı zaman bu dönüyor bana bakıyor. Hani bir şey diyeceğim mi?
Bir ara ama peşimden gitti, sen yok hani orada şey yapacak.
Ha.
Firmino da böyle destek oldu. Onun için belki bir şey yapmadım.
Aynen abi. Şeyde de eşkıya bir kere bir çökmeye çalıştı. Daha doğrusu bir tuttu ufak bir silkele böyle şeyden oldu. Videolarda sonra izledik. Sonradan dönecektik. Benim eşim işte eşkıyayı tutunca eşkıya böyle biraz kendini attı. O bir şey yapacak zannetti. Eşime de alışkın olduğu için eşkıyayı tuttu bir bastı orada hemen geri aldım ben. Herhangi bir yara falan olmadı. Ama aslan gibi köpeğimiz bu.
Evet evet. Ufak ufak alıştır abi oraya işte.
Tam oranın köpeği bu aslında değil mi?
Çok.
O alanı gördük.
Yani.
Hani domuz ve kurtların o geçit yerinde. Ya bu köpek müthiş olur ama işte zarar verir diye korkumuzdan o stresten abi. Evet. Arkadaşlar bugün Hasan abi misafir ettik.
Ya gel.
Buradan Uğur'a bir kez daha selam yollayalım. Bizim tanışmamıza vesile olduğu için. Abi emeklerine sağlık. Gerçekten Firmino'ya çok çok iyi bakmışsın.
Eyvallah kardeşim. Sen de gördüğüm gibi çok güzel Firmino.
Memnun kaldın mı abi yerinden, bakımından?
Çok. Yeri harika. Yeri harika.
Ya kafanda soru işareti oluşturan bir şey varsa.
Önce Uğur'a, sonra sana teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah abi, biz teşekkür ederiz. Evet oğlum,
Bunu da en kısa zamanda oraya şey yaparsa.
şimdi Firmino'nun yanına gidelim abi. Ben artık arkadaşlar videoyu almayacağız. Hasan abi biraz Firmino'yla yürüyüş yapacak. Oynayacak. <laughs> Hasret giderecekler diyelim. <laughs> Biz şimdi yavaş yavaş oraya geçelim.